Minakşi, buna hala inanamıyorum. Yani Çavi o gelinliği nasıl saklayabilir?
Ha? Ne sanıyordun ki? Ben de buna hala inanamıyorum. O kadar çok korktum ki. Ama bak ne diyeceğim. Çavi'nin karakterini çok iyi biliyorum. O böyle işte. Unuttun mu? Saçına o çiğ yumurtalardan sürmüş, utanmadan seni yumurta yemekle suçlamıştı. Ama neyse ki Sandiya tam vaktinde yetişti de her zamanki gibi bu meseleyi de halletti. Eğer Dilip'in annesi düğünü iptal etseydi ailemizin ismi lekelenirdi. Her neyse, insanların arkasından konuşmayı sevmiyorum. Bu iyi bir şey değil. Neyse, çayımı içeyim. Elticim, sıcak suya ne ekliyorsun?
Ha?
Çay mı yapıyorsun? O nasıl bir çay? Şekeri yok, sütü yok. Çayı da mı ucuza getiriyorsun? Bak sana ne söyleyeceğim. Sizin de evin masraflarına katkıda bulunmanız gerekiyor.
Bunu para biriktirmek için değil, kendi sağlığım için yapıyorum. Bunun adı yeşil çay. Çok sağlıklıdır. Neyse, zaten sen bunu anlamazsın.
Sanki ben bilmiyorum. <laughs> Zaten her şeyi sen biliyorsun. Para kazanmasına ve yeşil çay içmesine rağmen hala parmağım kadar.
Suraç, Vikram, Mohit. Ey yüce Tanrım, hey Suraç.
Hey, ne oldu Santos?
Oğlum. Ey yüce Tanrım.
Anne, ne oldu?
Oğlum, biraz önce Çavi aradı. Kocasının anneannesi vefat etmiş.
Ha?
Ne?
Tanrım, nasıl olur? Çavi daha yeni evlenmişti. Kocasının anneannesi tam da ölecek zamanı buldu.
Minakşi, ne diyorsun? Neler saçmalıyorsun böyle? Dilip'in annesi, annesinin iyi olmadığını defalarca söylemişti. Düğüne bile gelememişti. Çavi'nin bunda ne suçu olabilir ki?
Hayır, demek istediğim bu değildi tabii. Ama şimdi herkes bunu duyunca dedikoduya başlayacak. Bunun için yeni gelini bile suçlayabilirler. Çünkü bütün herkes bunun bir uğursuzluk olduğunu düşünecek. Ama merak etmeyin, Dilip'in ailesi çok modern. Asla böyle şeylere aldırmaz.
Kes! Suraç oğlum.
Evet.
Babanla benim hemen oraya gitmemiz gerekiyor.
Tamam. Ben öyleyse gidip araba ayarlayayım.
Tamam. Oğlum, bu arada senden Sandiya gelini aramanı istiyorum, tamam mı? Onun da bu olayı öğrenmeye hakkı var. O bu evin en büyük gelini. Çavi'nin kayınvalidesini ararsa kendini daha iyi hisseder ha? Bunu yapması gerek oğlum.
Babacığım.
Evet oğlum.
Anneciğim, önümüzdeki birkaç gün Sandiya ile konuşmamız imkansız.
Neden oğlum? Ha? Yoksa yetkililer telefonla görüşmelerini de mi yasakladı?
Hayır hayır, öyle bir şey değil. Eğitim için birkaç günlüğüne dışarıda olacaklar. Ve bu yüzden de telefonla konuşmaları yasaklanmış. Birkaç gün onunla konuşamayız anne.
Yani başka bir şey olsa ona yine haber veremeyiz değil mi? Ey yüce Tanrım, kim bilir eğitimde nasıl tehlikelerle karşılaşacak ha?
Sandiya dönünce onunla beraber Dilip'in ailesine başsağlığına gideriz.
Evet Santos. En mantıklısı bu. Şimdilik Santos'la ben gideriz.
Tamam.
Ha?
Tamam.
Ben gidip bir araba ayarlayayım o zaman.
Tamam. Ben de gidip hazırlanayım Santos.
Gerçekten çok üzücü bir durum.
Sandiya'nın eğitimi çok yakında bitecek. Bayan Kavita'ya verdiği sözü hatırlatmam gerek. Sandiya gelin bu eğitimden birinci çıkmak zorunda. Ancak bu sayede Puskar'da görev yapabilir. Evet, İlk fırsatta Bayan Kavita ile konuşmalıyım.
Ne oldu Sandiya?
Galiba geldiğimiz yerde eldivenlerimi unutmuşum. Neyse ben gidip alayım.
Gelmemi ister misin?
Hayır, ben hallederim. O kayalık yer neredeydi? Galiba burada mola vermiştik. Buldum.
Biraz önce buradayken burası tamamen çalılıktı. Ama şimdi yok. Sen
Kimi bekliyordun ki? Aslan mı? Fil mi? Yoksa teröristler mi? Söylesene. Hey, nereye gidiyorsun Sandiya? Bu tarafa gitmeliyiz. Nereye gidiyorsun? Ha? Eğer memur Singh'e haber vermezsek bu ormanda kaybolabiliriz. Ya da bizi mahkemeye verir.
eldivenlerimi almaya gelmiştim.
Bulmuşsun işte. Dönelim. Sandiya, bu tarafa gideceğiz. Nereye gidiyorsun?
Evet biliyorum Rahul. Rahul, buraya geldiğimizde şurada durduk, öyle değil mi?
Evet.
Etrafta çalılıklar vardı. Evet, her taraf çalı doluydu ama şimdi göremiyorum. Ne olmuş olabilir?
Sandiya, bak burası çok tehlikeli olabilir. Çalıların böyle yok olması falan. Teröristler de çalılar gibi kılık değiştirebilir.
Ben de onu diyorum.
<laughs> Hadi ama Sandiya, bu eğitimden sonra gerçek bir polis olacaksın. Hı? Bak, hayır hayır bak ne diyeceğim.
Bu bir şaka mı?
Ormanda karşılaşacağım en büyük sorun yön duygusunun kaybolması. Bak eğer doğuyu, batıyı, kuzeyi ve güneyi karıştırırsan bütün yönler aynı görünür. İşte bak, şuraya bak. Oradan buraya kadar her yer çalı. Yön duygunu kaybetmişsin. Çünkü eldivenini almak için başka yerden geldin. Endişelenecek bir şey yok, gidelim. Hadi çabuk gidelim. Singh geride kaldığımızı öğrenecek. Hadi.
Memur Rahul, bu kadar duygusal olmana gerek yok.
Efendim?
Sadece ateşe bakıp içine kuru dal ve yaprak parçaları atacaksın. Ateşi kontrol etmezsen alev yükselir ve üstündeki yemeği yakar.
Peki efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.